Doktor Gary Miller Kur'an-ı Kerim'i okudu ve içerisindeki hataları bulacağını iddia etti. Bunun için Arapça öğrendi ve Kur'an-ı Kerim'i baştan sona okudu. Onun adı artık Abdülehad Ömer.
To my Muslim friends, Assalamu alaikum.
Eren, Kur'an-ı Kerim'de geçen bazı kelimelerin tekrar sayılarını söyleyeceğim sana, çok şaşıracaksın. Mesela bir yılda kaç gün var?
Üç yüz altmış beş.
Evet, Kur'an-ı Kerim'de yevm kelimesi, yani gün kelimesi tamı tamına üç yüz altmış beş kere geçiyor. Bir ayda otuz gün var. Eyyam ve yevmeyn kelimeleri Kur'an-ı Kerim'de tam otuz kere geçiyor. on iki ay var. Ay kelimesi on iki defa geçiyor Kur'an-ı Kerim'de. yedi gök manasındaki seb'a semavat tam yedi kere geçiyor. Ceza kelimesi yüz on yedi kere geçerken affetmek kelimesi tam iki katı iki yüz otuz dört kere geçiyor. Dünya ve ahiret kelimesi aynı. yüz on beş defa. Cennet ve cehennem kelimeleri de aynı. yetmiş yedi defa geçiyor. Kara kelimesi Kur'an-ı Kerim'de on üç defa geçerken deniz kelimesi Kur'an-ı Kerim'de otuz iki defa geçiyor. Bu iki sayının birbirine oranı gezegenimizdeki su ve kara oranının tam tamına aynısı. yüzde yetmiş bir. Evet, biz bunları bilimin gelişmesiyle birlikte daha yeni açıklayabiliyor ve anlayabiliyoruz. Bediüzzaman Hazretleri'nin de dediği gibi Kur'an-ı Kerim her asırda taze nazil oluyor gibi tazeliğini, gençliğini muhafaza ediyor.